Kardeşim hayrını gör. yüz lira Bonanza. Vay. Vay. yüz liradan ne geliyor? Başla. Ver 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 ver. Doldur adama. Pragmatik ya başta ya sonda. Bakalım burada nerede? Devam. Bak sonlara doğru gelmeye başlıyor şimdi. üç oyun kaldı. Artık son sona girdi bu. Bu sona yaklaştı. Nice. Çok iyi. Çok iyisin be. <laughs> Harikasın kardeşim. <laughs> Rakama bak. yetmiş iki bin altı yüz otuz. Kardeşim ayrılı gör. Çok iyisiniz. Vallahi çok iyisiniz ya. Şaka yapmıyorum baba. Harikasınız. yetmiş beş yetmiş altı K total. Devam. Çok güzelsin be. yetmiş altı K. Kardeşim hayrını gör. Güle güle harca.